Evlendikten bir süre sonra eşinden boşanmak isteyen adamın bakın başına neler geldi. Gerçek hayattan bir kesittir. Hikayemize hazırsanız başlayalım. Hikayenin sahibi şöyle anlatıyor. Eşim ve ben tayinlerle birçok il ilçe dolaştıktan sonra 2000 yılında tayinle Manisa'ya geldik. Çocuklarımız o sıralar liseye gidiyordu. İlk defa geldiğimiz Manisa'yı çok sevdik. Önce kirada oturuyorduk. Nasıl olsa başka bir şehre tayin ihtimalimiz vardı. Ancak yıllar geçtikçe Manisa'dan ayrılamayacağımızı anlayıp buraya yerleşmeye karar verdik. Çocuklar üniversiteye başlamış, krediyle de ev almıştık. O sıra emekliliğimiz bizim de yaklaşmıştı. Eşim polis, ben öğretmendim. İlk önce ben emekli oldum. Birkaç yıl sonra da eşim. Bu arada oğlumuz evlendi. Kızım nişanlandı. Her şey çok güzeldi. İşleri gereği çocuklar ayrı şehirlere gittiler. Tatillerde, bayramlarda bir araya gelip hasret gideriyorduk. Ancak bu mutluluk çok uzun sürmedi. Hani dünya bir imtihan sahnesidir ya, benim payıma da o kötü hastalık düştü. Halsizlik, iştahsızlık, çabuk yorulmalarla başlayan şikayetlerim aslında bedenimi saran kötü tümörün işaretiymiş. Ege Üniversitesi'nde başlayan tedavi hayatımı alt üst etmişti. Öyle çaresiz, halsizdim ki anlatamam. Ne yapacağımı bilmiyor, benliğimi saran bu berbat durumdan bir an önce kurtulmak istiyordum. Tedavimle uğraşan doktor, temiz, havalı, doğal bir ortamın bana iyi geleceğini, toprakla uğraşmam gerektiğini söyledi. İlerlemiş hastalığımı ancak bu şekilde zayıflatıp normale döndürebilirdim. Aksi halde çevreye çok duyurmadan bu hastalıktan kurtulmak istiyordum. Kimsenin benim için üzülmesini, hastalığımla onları meşgul etmeyi istemiyordum. Hastalığımın 6. ayında tahlil sonuçlarını alıp eve geldiğimde koridorda valizler görmüştüm. Eşime valizleri sorduğumda ise neye uğradığımı şaşırdım. Kısacası eşim ölümcül hastalığı olan bir kadınla uğraşmak istemiyordu. Marmaris'teki yazlığa gideceğini, bir ay içinde de boşanma davası açacağını söyledi. Oturduğumuz ev bana, Marmaris'teki ev ise ona kalacaktı. Ben daha hastalığımın ciddiyetini hazmedememişken bu haber yüreğime kurşun gibi saplandı. Söyleyecek bir şey yoktu. Eşim boşanmaya kararlıydı. Bir ay içinde geçimsizlik ve bunun gibi bahaneler bulmalıydım. Hasta olduğum için boşanmak zorunda kalmak çok ağrıma gidiyordu. 28 yıllık eşim bana hiç beklemediğim ağır bir darbe vurup gitti.
Birinci katta oturuyorduk. Apartmanın küçük bahçesine bakarken yaşadıklarımın bir kabus olmasını diliyor, sessiz gözyaşlarımı akıtırken şifa ve dayanma gücü versin diye Allah'a yalvarıyordum. O an Allah'ın izniyle iyileşip normal hayatıma dönebileceğime dair içime müthiş bir inanç doldu. Apartmanın küçük bahçesi, tohumlar ve sebzeler benim yaşama sevincim olacaklardı. Adeta öyle de oldu. Bu arada eşim giderken komşulara yazlıktaki eve tadilat için gittiğini söylemiş. Ben küçük bir çapa alıp işe başlamıştım. İlk günler 10 dakika nefessiz kalıyordum. Zamanla bu süre uzamaya başladı. 15 gün içinde çapa işini bitirdim. Gübre aldım. Toprağı ekilecek hale getirdim. Sonrasında komşular da heveslenip bana yardım etmeye başladılar. Bahçeyi tohumlar ve saksı çiçekleriyle doldurduk. Nisan ayında tohumlar çıkmaya başlayınca yaşadığım mutluluğu hayatım boyunca unutmayacağım. Bir aydan daha fazla bir zaman geçmişti. Bu süre içinde kendimi boşanmaya, hayatı bir başına yaşamaya alıştırmaya çalışıyordum. Arada bir hastalığı yüzünden eşi tarafından terk edilen var mıdır diye de düşünüyordum. Bahçem yeşerdikçe ben de iyileşiyordum sanki. Birdenbire Mayıs ayının ortalarında telefonla hastaneye çağrıldım. Tahlillerle ilgilidir diye gittiğimde hayatımın şokunu yaşadım. Eşim Manisa'ya gelirken Sabuncubeli'nde trafik kazası geçirmiş, yoğun bakıma alınmıştı. 2010 yılı Mayıs ayının ılık bir perşembe günü benim hayatımın dönüm noktası oldu. Doktorlar eşimin durumunun ağır olduğunu, her şeye hazırlıklı olmamı söylediler. Bu arada telefonunu bana verdiler. Akşamüstü saat 5 sularında eşimin telefonu çaldı. Arayan avukattı. Eşim boşanma vekaleti vermeye geleceğini söylemiş. Gecikince avukat da merak etmiş ve onu aramıştı. Eşi olduğumu söylemedim. Ağır bir kaza geçirdiğini, hastanede olduğunu söyleyip telefonu kapattım. Ama allak pullak olmuştum. Eşim benimle boşanmak için vekalet vermeye gelirken bu kazayı geçirmişti. Sadece takdiri ilahi dedim. Bir şey düşünemiyordum. Boşanacağımızdan kimsenin haberi yoktu. Bu yüzden eşim iyileşinceye kadar bunu kimseye söylemeyecektim. Eşim yoğun bakımdan çıktıktan sonra birçok ameliyat geçirdi. Ancak tekerlekli sandalyeye mahkum oldu. Omuriliği zedelendiği, beyin kanaması geçirdiği için felç olmuştu. Hastaneden çıkınca eve getirdim. Ona bakmaya başladım. Konuşamıyor ama hareketleriyle derin bir pişmanlık içinde olduğunu söylemeye çalışıyor. Zaman zaman gözlerinden pişmanlık yaşları döküyordu. Bu arada ne çocuklarım ne de yakınlarım eşimin boşanma davası açmak için gelirken kaza geçirdiğini bilmiyor. Eşime Allah rızası için bakıyorum.
Şimdi düşünüyorum da eşimi affettim mi? Bilmiyorum ama kırgınlığım hiç geçmedi. Eşime her baktığımda hayatın nasıl ibretlerle dolu olduğunu görüyor, şifa versin diye Allah'a yalvarıyor ve dua ediyorum. Beni tümörlerden, kötü hastalıktan kurtaran Rabbim, hastayım diye benden boşanmak isteyen eşimi yatağa mahkum etmişti. Anlayana bundan büyük ibret olur mu? Yüce Allah hasta kullarına şifa, onlara bakanlara da sabır ve merhamet versin. Hiç kimseyi kimseye muhtaç etmesin. Peki siz bu hikaye hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlar kısmından bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.